La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lake of Evil oynayacağız. Türk korku oyunu. Oyuna başlayacağım. Araba sürüyoruz. Enes Batur kaza yapmamız yok mu? Town. No service. Saat on. Telefon çekmiyor, gidip bir yardım aramalıyım falan diyor işte. Fener'de ne aydınlatıyor. Şimdi yardım ara. Bu evde yani belki bu evde yaşayanlardan yardım isteyebilirim. Belki posta kutusundan not okuyorum. Niye milletin özelini okuyorum? Evde eğer değil, değilsen beni göl kenarındaki kulübede bulabilirsin. Taş patikayı takip ettiğinizde göle ulaşırsınız. Hmm, taş patika. Burada mı? Orada göl yok ki. Orada göl mü var? Varmış. İçine işediler mi? Bu nasıl göl? Niye yeşil bu oğlum? Millet yeşil göl yapıyor biz. Hey. Ne oldu oğlum? Boş boşuna ses çıkarıyorsun. Masanın üzerinde not oku. Son şartlar altında son zamanlarda gördüm. Etmeliydi. Ancak geçmişteki sıradan hayatımı geride bıraktığımın farkındayım. Bütün bunların bir noktada bitmesi gerekiyor. Daha fazla dayanabileceğimden emin değilim. J. C J mi? En anahtarını bulun. Burada olabilir diyor. Yatakta mı? Tamam. Evet, buradaymış. Anahtarı kullanarak eve gir. Ee, kafa bin beş yüz oldu bir saniye. Oha, burada kan var. İnanamıyorum. Gidelim. Bu el fenerinin üzerindeki şeyler ne? Herhalde billur tuz. Hadi gidelim bakalım. O ne lan? Grafikler yakıyor bu arada.
Loading. Evi kontrol et. Edelim abi. <clears throat> Great. Sanırım gölde istemeden, istemeden bir şey uyandırdım. Bu dünyada ait değil, olmaması gereken bir varlığı. O günden beri karanlık kabuslar yakamı bırakmadı. Evde bana ait olmayan eşyaları buluyorum. Bence her şeyin evin eski sahibiyle ilgili hakkında dedikodular duymuştum ama umursamamıştım. Evde görünen şeylerden kurtulursam belki bu kabus biter, aklımı kaybediyorum. Ha, burada birkaç tane daha not varmış. Lanetle ilgili olabilecek nesneleri not almalıyım. Onları yok etmek laneti kaldırmamı sağlayabilir. Bıçak mutfakta, manken kafası, balta, bir çeşit büyülü kitap, büyü kitabı, mezar taşı. Şimdi adama sorarlar. Niye diye. Bıçak dedi. Mutfakta dedi. Niye? Yani he. Bu kafalar anlıyorum. Anlıyorum. Ya amaç. Yani harika. Ya lanetli göl dedik. Evde mezar taşı mı bulacağım? Abi git. Allah. Hı. Niye hızlandım? Daha hiçbir şey dökmedim göre Allah'ın seversen burada niye kan var? Torbayı nereden buldum? Size bir gerçek söyleyeyim. Bu oyunun yıllardır devamı gelmiyor.
Mendili eline, mendili verdim geline.